Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 3 ikinci şeyi yapacağız. Versiyonu ikinci bölüm. Ben hemen hazırlıyorum GTA 3'ümüzü. İkinci bölümümüz çok güzel bir bölüm olacak. GTA 3'ümüzü açıyoruz. GTA 3 diyoruz. GTA 3 diyoruz ve GTA 3'ümüz açılıyor. İşte bu kadar dedim ben arkadaşlar. GTA 3. Bu arada biraz kötü gözükebilir. Bence kayıt çok güzel olmuş arkadaşlar. İnşallah like gelir ben. Yani like gelir inşallah diyorum. Açsana şöyle. Heh. Aç. De. Şurada direkt geçelim arkadaşlar. Elimi görüyor musunuz? Neyse görün zaten. Biraz öğrenirsiniz. Kayıttan girelim arkadaşlar. Evet. Ve GTA 3 adını açılıyor. Bildiğiniz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz şurada görevlerimiz vardı. Ne yapsak diye düşündüm. Taşındım. Araba çalalım. Abicim çekilir misin? O aracı alayım ben. Sağ ol. Ay dur abicim. Ya hemen çarptık arabayı da. Yani bu kadar önemli değil. <laughs> Ay al lan. Yanlış şeritten ama hangi şerit lan? Hoppa tamam geldik şuraya. Lan yanlış yerden gitmişim ya. Neyse şöyle. Dönsek geri. Abi sen Gulikti W. Öbür videoyu izlersen alsana. Gulikit, Gulukut ne? Adamın ismi neydi ya? Kadının ismi. Neyse orada kalsın öyle. Hadi bakalım. Geçelim buraya zaten. Önemli değil. Ne buymuş? Neymiş? Bir arada bul. Ne bu? Oraya gideceğiz. Abicim bunlar şarkı dedik. Öbür şeritten gitsin mal mısın? Neyse. Geçelim. Şimdi şöyle ne kadar kolay bir yere gidiyoruz şu anda biz. Abi çekilir misin önümden? Şöyle araba falan gelmesin şimdi. Ne yapacağız burada? He hatırladım. Yine götürmeli bir yer. Yine iki tane görev yapacağız. Hadi bakalım. Neydi? Ne?
Gel. Ben buraları geçemiyorum maalesef. Tavladığımız karıyı göreceksiniz. Göstermedim arkadaşlar. Lugiti mi ne işte bu adamın ismini göstermeyelim de küçük yaştaki çocuklar izlemesin neyse. Hadi bakalım. Benden küçük çocuklar izlemesin. Bak Luigi. Oğlum çekilir misin? Bak polis gelecek. Mission failed olur ve silahlarımız da gidiyor. Silah verir belki. Ay şöyle hemen geçtim. Lan oha dur dur. Çok hızlı gidiyor arabalar. Oyunda da aferin bana yani. Abi çekilir misiniz? Oha yukarıda durmuş. Polis geldi direkt. Gelin. Abi bu arabayı değiştirirsek mi? Bu ne? Ölmüş araba. Neyse hadi gideriz. Şöyle. Bak. Abi polis amca gelme. Ay, tamam. Gidiyoruz. Gidiyoruz kıyamete. Neydi işte unuttum. Neyse. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Abicim. Çakıl. Kestirmeden mi gitsek ya? Hı, kestirmeden gidelim. Şuradan. İnşallah burada bir şey yoktur. Bak geldik bile. Çok kolay bir görev aslında. 2 dakikalık görev ama abi ne? Bok olduk. Hadi bakalım. İnşallah siz buraya gelene kadar oyunda bok olmazsınız. Yine iki görev yapacağız. Eskisi gibi. Oo, 1000 dolar vermiş de ben bu arabayla gidemem. Şurada bir araba var. Nasıl koşuyoruz ya? Lan dur. Oha! Uçurduk lan. Abi şu araba iyiymiş de neyse. Bu araba zaten bir şey olmaz. J lan. J'yi mi gitsek L'ye mi gitsek? L her gün L'ye gidiyoruz ama J'ye gidelim bu sefer. Merak ettim. Ya bu ne? Ölmüş arabamızda. Ölmüş arabamıza gidersek var ya. Haba. He tamam anladım. He doğru ya. Saat 5'te geliyordu bu. Tamam peki. Bin. Ay lan dur. Dur ya. Neyse kesin gidelim L'ye. Hayır dur dur. Biraz kastı da neyse. Çarptık. Oh. Tamam bunların içinden geçiyor şimdi. Abi ben böyle grafikli bir oyun görmedim hayatımda yani bok gibi grafikleriyle. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Mükemmel. İyi dakikayla gidiyoruz inşallah. L'ye gideriz. Yani ulaşabiliriz. Çünkü bu ne abi? Ay çattık. Çekil. Heh, sağ ol abicim. Sonunda.
Buradan mı dönüyorduk? Evet. Buradan dönüyorduk. Abi erkek öldürdük. İlk defa öldürüyorum bir şey. Çarparak. İlk defa değil de işte. Ben bayağı oynadım bu oyunu. Şimdi tekrar ve serisine başlıyorum. Bitiremedim. Acaba sonu nasıl? Onu merak ettim. İkinci bölümümüz. Bu arada başlığını ne koyacağımı bilmiyorum. Ay var ya. Tamam, neye geldik abi? 6 dakika oldu tabii ki de biliyoruz. Geldik. Ana örnek da pezevenk. Abi pezevenk neden diyorsun ya? He, bu görevi ben biliyorum. Guns guns guns. Ha ben yapamam. Alamıyoruz ki. Ölürüz ki biz bu görevde harbiden. Lan Guns yazarsan ben Guns yazarım abi. Çünkü ondan alınmıyor. Hemen. Alınmadı. Ha, tamam. Guns hilesi içeri. Başarıları gitti. Tamam, hemen onun gerizekalıların peşinden gidelim. Bir yıldız. Bir yıldız geliyordu. Gördüm. Ya ben bunları öldürürüm. Lan çekil abi yolumdan artık. Herkes yoluma geliyor. Kaçıyorlar. Gelin buraya. Lan anladınız siz şimdi he. Abi çıkmayın önüme. Ol. Abi öldürdük herkesi. Kaçıyor. Hopa. Gel gel. Abi. Sıkıyorlar. Kendi riskli. Abi. Ya. Ama görevi yaptık. Görevi yaptık değil mi? Neyse yine de görevi yaptık şu an değil mi? Yaptık ya. Yine de görevimizi yamuk aldık arkadaşlar. Amuk olduk dedim ya. <laughs> Tamam mısın? Hadi bakalım L görevini yaptık abi. Hileyle yaptık bildiğin. Hile değil de. Bak telefon kullanmadım ne? <laughs> Yaptık. Pistol.
O tamam abi, ne diyorsun ya? Ne diyorsun abi? Şimdi ne yapacağız? Kayıtlamak istemiyorum çünkü çok az dakika oldu derken azıcık gezelim bence. Yani şu an ben araba almak istemiyorum. Şu inşallah. Aha. Ha, bu oyun çok güzel ya. Koş lan. Ben elini görüyorsun ama ya. Kaç dakika? Abi daha 10 dakikaya kadar yetişiriz. Şuradan bir araba çalalım mı? Önümüze gider gidene kadar bence 10 dakika olur. Abi oha. Lan durun, size önümüze atlıyorsunuz direkt. Ay abi ne yaptım ben? Buraya gelinir mi? Geç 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 geç. Kesin bir tane araba çarpacak. Derken evet. Abi ben gerizekalı. Abi kaydetmeye gideceğim. 10 dakika oldu şu an, evet. Mal gibi ben ne yaptım ya? Çekilin abi ya. Neredeydi bizim ev? Şuradan gidiyorduk. Şöyle. Oh, çarpmadık. Abi bir santimle kaçırdık he. Öbürkü bölümde bir araba. Ama gerizekalı mı? Sana gerizekalılar şöyle. Anlamı. Polis geldi artık. Geldi. Abi çekilsene de. Üf. Gelecek gelecek, polis gelecek. Ona öbürkü video gibi. <laughs> Ne oldu? Abi neden önüme atlıyorsunuz? Ölmek istiyorlar. Oo, gerizekalı olacak. Hadi bakalım. 11 dakika olmuştur. Evet. Şu araba yani artık sığmıyor ki buraya. Evet, sığmıyor. Bunları kullanmayız artık. Pest olmuş araba. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay baylarımı sunuyorum. Bu arada eğer o bölümü izlediyseniz çok güzel bir bölümdü. Birinci bölüm inşallah izlemişsinizdir. Herkese görüşürüz. Bay baylarımı diliyorum. Bu arada ben şöyle gösterdiğiniz gibi ba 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 ba. Bay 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 bay. 12 dakika oldu.
Arkadaşlar çok iyi oyun. Tavsiye ederim. Tavsiye. Bu arada ben bir videoda tavsiye yazıyorum, tavsiye yazmışım. Yani yazmayı bilmiyorum abi onu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay baylarımı sunuyorum ve görüşürüz. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay.